Herkese merhaba. Ruijie Reyee üç dakikalık teknik oturumuna hoş geldiniz. Bu videoda ofis senaryosunda misafir Wi-Fi'nin nasıl izole edileceğini tanıtacağız. İlk soru hangi senaryonun misafir Wi-Fi'ye ihtiyacı olduğudur. Bildiğimiz gibi yüksek güvenlik gereksinimleri olan bazı şirketler C C T V sisteminden, yazıcıdan, finansal sunucudan ve veri tabanı başkaları tarafından erişilmeyen birçok sınıflandırılmış veri olduğunu düşünebilirler. Normalde misafirler için ayrı bir S S I D oluşturabiliriz. S S I D'nin anlamı Wi-Fi adıdır. Genellikle yönlendiricilerde yapılandırırız. Günlük konuşmada her zaman mobilde bağlı olduğumuz için Wi-Fi adı veya W LAN adıdır. Bu nedenle güvenlik gereksinimine bağlı olarak çoğu şirket iki Wi-Fi S S I D yayınlar. Biri personel için, diğeri misafir için. Kullanıcılar hangi S S I D'ye bağlanacaklarını bilmeyebilir. Sadece iki S S I D'yi basitçe ayırırsanız bu aslında güvenlik için işe yaramaz. Arka planda ağ izolasyonu yoksa iki ağ hala birbirine erişebilir. Peki güvenliği sağlamak için şirket ve misafir Wi-Fi nasıl izole edilir? Gerçekten güvenli bir Wi-Fi için aslında yalnızca ayrılmış S S I D'lere ihtiyaç duymaz. Ama aynı zamanda farklı ağ segmentlerinde ve ayrıca bu iki ağ segmentini katman üçte yalıtmak için başka teknik yollara ihtiyaç duyar. Farklı yönlerden katman üç erişim denetimi gibi. Böylece gerçekten bir veri güvenliği elde edebilirsiniz. Ancak bu yöntem çok karmaşık görünüyor. Bu da birçok kurulumcunun öğrenmesini ve yapılandırmasını zorlaştırıyor. Peki basit bir yolu var mı? Evet. Reyee S M B ağ çözümünü kullanıyorsanız çok kolay olacaktır. İşte kısa kurulum. Sadece birkaç tıklama gerekli. Şimdi göstereyim. bir. Ruijie Cloud app'inizi açın ve ağ kurulumundan sonra projeye gidin. iki. Senaryo tabanlı özellik listesinde misafir Wi-Fi'yi bulun ve etkinleştir düğmesine tıklayın. üç. Misafir Wi-Fi sayfasında misafir Wi-Fi hız sınırı için S S I D, şifre ve ayrıca hız sınırlaması ayarlayabilirsiniz. W LAN ve I P havuzunda tüm bu yapılandırmaların varsayılanı vardır. Kendiniz de özelleştirebilirsiniz. Güvenli misafir Wi-Fi çok kolay, anladınız mı? Ruijie Reyee hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen üç dakikalık Nasıl Yapılır dizisini izlemeye devam edin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.